Değerli izleyiciler, çok mutlu bir akşamdan hepinize merhabalar. Zaman Mekan Futbol programında milli takımımızın Hollanda önünde aldığı 4-2'lik tek kelimeyle zafer, tarihi zafer diyorum hatta. Az önce maç bitti ve hemen sevgili Özcan Purde ile yorumlayacağız. Özcan Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hocam, Eyüp Sultan'dan bütün Türkiye'ye selam olsun. Çok büyük bir zafer elde ettik bu akşam. Gerçekten bütün takımı tebrik ediyorum.
Yani Burak attı, Uğurcan tuttu ve diğerleri de mücadele ettiler. Hollanda'ya fırsatı vermedik. 4 golle yendik ve çok güzel bir galibiyetti. Yani şöyle bir hatırlatalım izleyicilerimize. 14. dakikada Burak Yılmaz'ın ceza sahası dışından vuruşuyla 1-0 öne geçtik. 34. dakikada Okay'ın ceza sahası içinde düşürülmesiyle kazanılan penaltıyı Burak Yılmaz gole çevirdi ve skoru 2-0 yaptı. Ha bu arada tabii Hollandalılar boş durmadılar. Hollandalılar hep bizim ceza sahasının içinde, çevresinde adeta kamp kurdular ama bizim defansımız maşallah duvar gibiydi. İşte çizgiden çıkartılan toplar oldu. 46. dakikada ikinci devreye de golle başladık. Hatta biz devre arasında Özcan Hoca ile yazıştık. Özcan Hoca dedik ya bir 15 dakika iyi direnmemiz lazım falan filan diye derken Hakan Çalhanoğlu'nun ceza sahası dışından vuruşuyla 3-0 yaptık. Hemen 46. dakikada bırak şey yapmayı, hani gol yememeyi, üçüncüyü de bulduk. Sonraki dakikalarda yoğun bir baskı kurdu Hollandalılar ve o yoğun baskı 75. dakikada sonuç verdi. David Lassen'ın ceza sahası içinde karambolden vuruşuyla 3-1 oldu durum. Hemen bir dakika sonra bu sefer Luuk de Jong 3-2 golünü attı ve bizde de bir acaba ne olur falan diye bir korku da oldu. Fakat futbolcularımız çok profesyonel. Teknik direktörümüz de çok doğru bir değişiklik yaptı orada. Bir anda sanıyorum 5-3-2'ye döndük Enes'in oyuna girişiyle. Ve ilerleyen dakikalarda serbest, müthiş bir serbest atıştı ama Burak Yılmaz müthiş bir serbest atışta skoru 4-2 yapan golü attı.
Gerçekten hocam.
Hollandalılar pes etmediler, yoğun baskı yaptılar. Uğurcan inanılmaz kurtarışlar yaptı. Derken 90+3'te bir de penaltı kazandı Hollandalılar. Tartışmalıydı bana göre penaltı. Ve her maç herhalde 4-3 olacak derken Uğurcan panter gibi bir uzandı topa. Dönen topu da bir daha bir hamleyle aldı ve maçın kahramanları arasına Burak'tan sonra Uğurcan da adını yazdırdı. Maç 4-2 sona erdi ve Dünya Kupası Katar'da yapılacak, 2022 yılında Katar'da yapılacak Dünya Kupası'nın eleme karşılaşmalarına Türkiye 4-2'lik bir muhteşem Hollanda zaferiyle başladı. Ben şimdi sözü sevgili Özcan Purde'ye bırakıyorum. Hocam, nasıl bir maçtı, ne gördünüz?
Hocam inanılmaz bir maçtı. Yani son yıllarda böyle gittili geldili bir maç seyretmedim. Yani Türk milli takımı bir 75 dakika oynadı.
Mükemmele yakın. Her ne kadar rakip pozisyon üstüne pozisyon üretmeye çalışsa da o dakikaya kadar çok da fazla pozisyon vermemiştik. Savunma oyuncularımız çok dengeli futbol oynadılar. Orta saha yardımı ve kanatlarda oynayan oyuncuların yardımıyla ve tutanıyla atanı iyi olan takım kazandı hocam bu akşam. Gerçekten yani Burak Yılmaz futbol yaşantısının baharını yaşıyor. Ya attığı o frikik golü penaltı gibi frikik attı hocam. Yani 18 dışında bundan sonra Burak'a penaltıları 18 dışından vermek lazım. Oradan barajın üstünden ayak içi nasıl aşırttı o 90 dediğimiz, 90 tabir ettiğimiz yere. Yani Burak gerçekten son, siz de zaten hafta arası konuşmamızda Burak son 10 yılın gerçekten en iyi golcülerinden biri. Yani arkasını götüremiyoruz işte. Sıkıntımız orada. Burak'ı yedekleyemiyoruz. Burak çok önemli bir oyuncu ama Burak'ın da futbol hayatının bitmesine 1-2 sene kaldı. Onun yerine yeni forvetler, yeni santraforlar yetiştirmemiz lazım. Ama bir Burak zor gelecek. Hocam yani çok enteresan bir maç oldu baktığımız zaman. Yani çok ders çıkartmamız gereken bir maç. Yani istatistikler hiçbir şey ifade etmiyor. Yani %65 Hollanda toplu oynamış, 20 tane kaleye şut atmışlar. Daha enteresanı 35 kere ceza sahasında topla buluşmuşlar hocam. Ve 12 korner attılar ve bu attıkları kornerlerden de iki tanesinde gol yediler hocam.
12 tane korner attılar galiba.
Maçı iyi seyrettiğimiz zaman ilk yarı iki tane korner atarken biz iki kontratakta gol bulduk. Ben yıllardır benim bir şeyim var, stratejim var. Korner atmak her takıma fayda getirmiyor. Bunun nedeni şu, sen bütün stoperlerini veya hava hakimiyeti olan müdafaa bilen oyuncularını forvete gönderdiğin zaman orta saha menşeili veya forvette hızlı olan bir oyuncunu kendi sahanda bırakıp rakibi engellemesini bekliyorsun. İşte pozisyon bilgisi düşük olan, savunma bilgisi düşük olan bu oyuncular iyi yerleşme yapamadığı zaman kontratağa iyi çıkan takımlar da senin attığın korneri sen bitiremezsen seni cezalandırıyorlar. İşte korner atmak da böyle enteresan bir olay ve biz bunları çok iyi yaptık. Hocam harika bir Burak Yılmaz'dan başka harika bir Hakan Çalhanoğlu seyrettik. Yani burada Şenol Güneş'i de tebrik etmek lazım. Şu açıdan çıkarttığı kadro tartışılabilir. Yani sana göre bana göresi var. Belki yedekte baktığımız zaman yedek listesine ilk 11'i hak eden, yani direkt oynaması gereken oyuncular da olabilir. Ama bunlar bize göre tabii. Bu oyuncuları analiz eden, bunlarla çalışan Şenol Güneş. Baktığımız zaman Yusuf'u sağda başlattı. Kenan Karaman'ı solda başlatıp Hakan'ı Burak'ın arkasına almıştı.
Fakat 10. dakikada enteresan bir değişiklik yaptı. Hakan'ı sola, Kenan'ı sağa, Yusuf'u da Burak'ın arkasına aldı ve burada işte kontratak çıkışlarımız başladı ve bu hamle gerçekten doğruydu ve bu hamlenin üzerine takımın da orta sahada sakin oynaması, bugün sakinlik ön plandaydı hocam. Baktığımız zaman milli takımda sakinlik ön plandaydı ve bu sakinlik bizi 75 dakikaya kadar gerçekten yani 3. golü attıktan sonra da bir bölüm gerçekten Avrupa'yı bir futbolu oynar vaziyetteydi. Belki öyle çok etkili ataklar yapmadık, rakibi boğmadık ama futbolun gereğini oynadık hocam. Futbol iki yönlü bir oyun. Hem savunmayı iyi yapacaksın, hem atağı iyi yapacaksın. Karşımızdaki Hollanda takımı sadece atağı iyi yapan bir takım. Yani hem yumuşak.
Kalecisi çok panikledi. Bir ara böyle baskı karşısında topu kornere falan atmak zorunda kaldı. Yani çok enteresan.
Hocam zaten Klaassen oynuyordu, Valencia'nın kalecisi. Son anda sakatlanınca Tim Krul kaleye geçti. Tim Krul da tabii kariyerinin son dönemlerinde baktığımız zaman Hollanda'nın daha öncelerde ilk 11'inde oynayan bir kaleciydi ama bugün kaleci ısınırken sakatlanmış biz aldığımız bilgiye göre. Sakatlanınca da Tim Krul kaleye geçti. Ve de yani iyi ki de başarısız oldu hocam. Her kaleci de bize rakip oynayan kaleci de biraz başarısız olsun. Ne yapalım? Bizim kabahatimiz mi hocam? Her zaman da iyi oynamasınlar. Biz zaman zaman çoğu kaleciyi de geçemiyoruz açıkçası. Baktığımız zaman Tim Krul da bugün iyi futbol oynayamadı. Ve bu da bizim işimize geldi. Ve biz de hocam futbol hatalar oyunu. Savunma hata yapacak, kaleci hata yapacak, gol atacaksın. Kalecisi fazla hata yapan kaybetti hocam. Yani başka tarifi yok bunun.
Biz şimdi bizim kalecide hani zenginliğimiz var. Yani çok şükür Uğurcan olmasa Altay var. Bilmem başka kalecilerimiz var. Çok değerli kalecilerimiz var. Savunma göbeğimiz çok iyi. Yani orada da çok alternatifimiz var. İşte bugün gördük Çağlar Söğüncü müthiş bir maç çıkardı. Ozan da ona uydu. Sonradan oyuna giren Kaan var. Başka oyuncularımız da var stoper oynayabilecek. Sağ kanatta Zeki var.
Merih var hocam. Hocam Merih var, Juventus'ta sakatlığı var. Onun Merih oynasaydı bugün yani Ozan'ın yerine çok çok daha, yani Ozan da çok iyi top oynadı bak. Yani gerçi ben bu söylediklerimi 75 dakikanın dışında tutuyorum hocam. 75 dakikayla penaltı kaçana kadar savunma hattında stoperlerimiz olsun, önde karşılayan orta sahamız olsun çok bireysel hata yaptılar ve iki tane çok ucuz gol yedik. Yani göbekten o kadar kapandığın halde göbekten o kadar rahat yarılmaman lazım hocam. Yani adam göbekte döndü, istediği gibi rahat vurdu ve ikinci golde kafasını uzattı. Onları stoperlerin daha önce müdahale etmesi gerekiyor. Ama tabii bu tür hatalar olacak. Futbol hep söylüyoruz, hatalar oyunu. İşte buradan ders çıkartmamız lazım ki önümüzdeki Norveç maçı bundan daha zorlu bir maç hocam bana göre.
Çünkü Norveç takımı daha sert takım, daha agresif oyuncuları olan bir takım. Bu agresif futbol oynayan rakipler de bizi bozuyor. Böyle yumuşak rakiplere karşı biz daha olumlu futbol oynuyoruz hocam.
Yani gerçekten öyle. Biliyorsunuz Fransa'ya karşı da biz yani baskın oynamayı başarmıştık. Fransa'yı net skorlarla yenmiştik daha evvel. Hollanda'yı da ilk kez yenmiyoruz. Son dönemde alışkanlık oldu. Bol gollü galibiyetler alabiliyoruz. Demek ki işte Fransa gibi, Hollanda gibi ülkeler her ne kadar köklü futbol ülkeleri olsa da oyun stilleri bakımından bizim gibi teknik oyunculardan kurulu olunca biz iyi savunma yaptığımızda yenebiliyoruz onları. Ama kuzey ülkeleri bize hep ters gelmiştir. Yani bırak Norveç'i, İzlanda'da ters gelmiştir. İşte Danimarka'da ters gelmiştir. Norveç'te son dönemde formda. Eski Norveç değil. Bir aralar Norveç hani Avrupa'nın önde gelen futbol ülkelerinden biri değildi. Ama son zamanlarda önemli yıldızlar yetiştiriyor. Ve işte zaten Charlotte Türkiye Ligi'nde gol kralı olarak gitti. Bir tane de şeyde Almanya Ligi'nde yıldız oyuncuları var.
Haaland var hocam, Haaland. Borussia Dortmund'da Haaland var. Fakat şöyle bir avantajımız var bizim. Maç Norveç'te oynanmayacak, İspanya'da oynanacak zannediyorum. Yani İspanya'da oynandığı zaman oradaki tabii İspanya'da hem ortam hem saha zeminleri güzel. Hava da çok yani Norveç'teki gibi soğuk olmayacak. O açıdan o bizim için çok büyük bir avantaj maçın Norveç'te oynanmaması. Tabii biz yani Norveç maçına önümüzde 3-4 gün var. Tabii onun tedbirlerini Şenol Hoca elindeki bugün maçı tekrar seyredecek hocam. Mutlaka tekrar seyredip yani neleri yanlış yaptık, neleri doğru yaptık, nerede hata yaptık, nerede rakibe müsaade ettik veya nerede alanı iyi kapattık, nerede kontratağa çıktık, bunları tek tek inceleyip ona göre başka bir planlamayla Norveç maçına çıkacak. Baktığımız zaman son oynadığımız Macaristan maçı, grup maçını kaybettiğimiz 2-0 kaybettiğimiz maçtan 3-4 tane oyuncu bugün oynayabildi. Mesela önemli oyuncularımız Merih bugün İrfan Kahveci, Cengiz Ünder, böyle oyuncularımız da var bizim ileriki maçlarda faydalanabileceğimiz. Bunlar sakatlıklarından dolayı oynamıyor. Geniş bir kadromuz var. Avrupa'da oynayan çok oyuncumuz var. İyi bir takım birleşkesi oldu. Yani oyuncular birbirlerini tamamlıyorlar. Bir saygı sevgi çerçevesi içerisinde attığımız gollerden sonra bunu çok net görebiliyoruz. Bütün takım yedekleriyle beraber, teknik heyetiyle beraber çok büyük bir coşku yaşadılar. Bize güzel bir galibiyet gecesi yaşattılar. Hepsine ben buradan çok teşekkür ediyorum hocam. Yani milli takımımızı eksikleriyle fazlalarıyla çok güzel bir galibiyet gecesi. Yani Hollanda takımı bugün 3 tane Dünya Kupası finali oynamış bir ülke hocam. Her zaman çok iyi oyuncular yetiştiren ki ben Hollanda takımında öyle çok büyük yıldızlar da görmedim bu akşam. Onu da açık söylemek lazım. Yani bir iki O Depay falan bir iki oyuncuları ön planda ama ben orada eski Hollanda'yı bu akşam statta göremedim. Belki buna biz de müsaade etmedik veya onlar da konsantre olamadılar ama Türk takımını da yabana atmamak lazım hocam. O 4-3 Dünya Kupası finali oynamış bir takıma tekrar yani 4 tane gol atmak bugün çok büyük bir olay. Bunun keyfini yaşayalım. Eleştirilerimizi yapalım ama keyfini çıkartalım.
Canım keyfi, bunun da keyfini çıkartmayacaksak daha neyin keyfini çıkartacağız?
Bunun keyfini çıkartacağız hocam.
Şimdi bir endişelendiren hep şu var. Daha önce de konuşmuştuk zannediyorum. Bizim iki ya da aynı hafta içinde 2 veya 3 maç oynadığımız seri maçlarda ne yazık ki iyi başlayıp sonradan genellikle zayıf takımlara karşı puan kaybetmek gibi bir huyumuz var. Yani okyanuslarda çok başarılı olup dereleri geçerken zorlanıyoruz. İşte Hollanda maçından sonra Norveç maçı var. Çok geçmeden de Letonya maçı var. Bizim futbolcularımızın hani fizik, gerçi Avrupa'da oynayan oyuncularımız onu aşmıştır diye düşünüyorum ama yine de hani Türk futbolcusunun fizik kondisyonu bu üst üste 3 zor maçı genellikle kaldırmıyor. Hele Burak gibi yaşlı oyuncuların acaba hani 3 maç aynı performansı gösterir mi? Yedek yokluğu da ortada forvette. Yani bilmiyorum Enes ne kadar kapatacak ya da Cenk oynayabilecek mi ama siz ne görüyorsunuz? Norveç ve Letonya karşılaşmalarında nasıl bir tabloyla karşılaşacağımızı düşünüyorsunuz?
Hocam oraya geçmeden evvel yani bu akşam yani öyle bir Burak seyrettik ki Burak Yılmaz gerçekten hem oynadı hem oynattı. Yani attığı goller, o birinci gol belki rakibe çarpıp girdi ama orada zaman kaybetmeden ters ayağıyla topa vuruşu tam bir golcü refleksiydi. Yani Burak'ı biraz evvel bahsettik ama ben tekrar bahsettim. Gerçekten yani o attığı friki, hocam sırf attığı gollerle değil, topu önde tuttu, arkadaşlarına yardım etti, oyunu açtı, dribling yaptı. Yani bir forvet oyuncusunun yapabileceği her şeyi yaptı. Burak'a da buradan teşekkür etmek lazım. Tabii bu
Hollanda takım hat-trick yaptı hocam. Daha ne yapsın adam? Hollanda gibi bir takıma hat-trick
yani bunu da eleştirirsek hocam, eleştirmenliği de bırakalım artık ya. Bu kadar da olmaz der bizi seyreden.
yaptı hocam.
Hocam
Bak bunu da eleştirirsek çarpılırız hocam. Bak dikkatli konuşalım.
Burak bizi seyrederse kazara der ki kardeşim daha ben ne yapayım? Siz ne yapıyorsunuz ya orada? Hangi kafaya hizmet ediyorsunuz? Diyebilir hocam. Yani doğruyu söylemek lazım. Hocam yani güzel tabii ya. Yani biz şurada
Belki Akın oynasın kardeşim. Daha ne yapayım ben? <laughs>
<laughs> çok doğru, çok doğru. Hocam bir istatistik verdiniz ama futbolda istatistik her şey değil. Bu pandeminin bize kazandırdığı bir şey var. Biz de artık haftada yani ligimizde 30. haftalara gelirken Yani en az 4-5 kere haftada 3 maç oynadık. Kupa maçları da girdi. Avrupa maçları da girdi. Bizim oyuncularımız da artık zaten çoğu Avrupa'da oynuyorlar. Ve bu tempoya da alıştılar. O hoca takımı ekonomik kullanacak. Belki bugün oynayan kadrodan 5-6 tane değişiklik yapıp ana omurgayı tutup öbür kanatlarda bazı değişikliklere gidecek. Yani onların tercihlerini hoca yapacak. Ben tabii yani doğru, senin söylediğiniz çok doğru. Bundan evvel geriye döndüğümüz zaman biz iki maç üst üste başarılı sonuç alamıyoruz. Bu sefer bazen alamamızın nedeni de bir güçlü maçı kazandıktan sonra zayıf takıma karşı konsantrasyonumuzu kaybediyoruz. Ama bu Dünya Kupası. Dünya Kupası hocam, bir özlem var. Buna müsaade etmez Şenol Hoca.
Letonya'yı bugüne kadar hiç yenememişiz, biliyor musun?
Hocam ona karşı yani İstanbul'da 3-3 berabere kaldığımız tahmin ediyorum bir maç var. 2-2 mi 3-3 mü yanlış hatırlamıyorsam işte yani 2-0'dan maçı hediye etmiştik. Yani bazı takımlar da gerçekten birbirine ters gelebiliyor. Ama biz salı önce Norveç'i düşünelim. Norveç'ten sonra da salı akşamı biz o talihsizliğimize son veririz diye düşünüyorum hocam. Yani bu akşam bir de şuradan bahsetmek lazım. Yani hocam harika bir zeminde futbol oynandı bu akşam. Yani Olimpiyat Stadı, Atatürk Olimpiyat Stadı gerçekten müthiş olmuş. Hem konumuyla hem zeminiyle insanın sahaya çıkıp oynayası geliyor. Yani bir 30 yıl genç olsaydık belki çıkar ara sıra oynardık diye düşünüyorum. Gerçekten emeği geçen bütün arkadaşlara, yöneticilere buradan ben teşekkür ediyorum. Hocam böyle zeminler oldukça hem futbolcu yetişir hem futbol güzelleşir. Bunları da federasyon önümüzdeki dönemlerde bu olaya el atacağını tahmin ediyorum ben hocam.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Saat de geç oldu. İzleyicilerimize yayını yetiştirelim. Biraz kısa tutalım bu akşam.
Bir eleştiri getirebilir miyim hocam? Şöyle bir şey. Bir eleştiri getireceğim. Yani tabii eleştirileri de yapmak lazım hocam. Yani bu rakiplerin ataklarına bu kadar müsaade etmemek lazım. Ya yarın öbür gün değerlendiren mesela oynayacağımız Norveç takımı, sen Norveç'i bu kadar 18 içine sokarsan iki tane gol canavarı var Norveç'te. Bunlar Hollanda gibi iyimser olmayabilirler. Bir de 4 veya 5 sarı kartımız var. Bu da bana biraz fazla geldi. Yani bu sarı kart, bu kadar sarı kart görülecek tempoda ve ikili mücadelede olan bir maç değildi. Zaman zaman itirazla, zaman zaman gereksiz yerlerde yaptığımız faullerle sarı kart gördük. Bunları biraz daha düzeltirsek, daha dikkatli olursak önümüzdeki dönemlerde yani iyi bir milli takım geliyor gibi duruyor. Bir Dünya Kupası daha yaşayalım diyorum hocam Şenol Hoca'ya. Şenol Hoca biliyorsun dünya üçüncüsü yapmıştı takımı. Belki bir Dünya Kupası daha yaşar. Aynı başarıyı tekrarlarız diye düşünüyorum. Ama yani oyunu her zaman bütün olarak düşünmek lazım. Tabii ki Şenol Hoca'nın da işi bu. Tahmin ediyorum eksiğiyle fazlasıyla bu olayları görecektir.
Yani ben tabii son olarak şeyi de söyleyeceğim. Bu maçlar özellikle Hollanda, bugün izlediğimiz Hollanda karşısındaki Türk milli takımı biraz daha hani takviye edilirse, biraz daha işte defansif yönünü zaten çok iyiydi. Hani orta sahadan pozisyon vermeyecek şekilde orta sahasını da biraz kuvvetlendirebilirse bu milli takım Avrupa Şampiyonası da çok can yakar gibi geliyor bana. Dünya Kupası'na da inşallah katılır diyelim.
Hocam Umut Meraş'a da bir parantez açalım. Maçın içerisinde iki tane müthiş ters kademesi var. Sol bek oynarken rakibin tam gol pozisyonunda ters kademeye girerek ki bir bek için çok önemli bir şey bu. Fransa 2. liginde oynayan bir oyuncu bu. Türk takımlarından gitti geldi, şu takıma gidecek, Beşiktaş'a gidecek, Fener'e gidecek derken Fransa Ligi'ne gitti ve Fransa 2. Liginde bugün milli takıma geliyor. Umut Meraş'a da yani hakikaten kendini geliştirmiş ve yaptığı kademelerle çok büyük katkısı oldu. Bir de Kenan Karaman da kanat merkez oyuncusu aslında. Forvet santrafor oyuncusu, fakat Şenol Hoca onu kanatta oynuyor ve kanatta da Kenan Karaman arkasındaki beke müthiş yardım ederek rakibin kanatlardan gelme oranını düşürdü ve takıma çok katkısı oldu. Bireysel olarak da bu oyunculardan bahsetmek istedim hocam.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğin değerli bilgiler için. Yarın da sevgili Mehmet Yılmaz'la bir değerlendirme yapacağız. Türkiye'nin bugünkü zaferini konuşacağız ve Norveç maçıyla ilgili de Mehmet Hoca'nın öngörülerini alacağız. Cumartesi akşamı Türk milli takımının Norveç'le karşılaşması var. Norveç karşılaşmasını da maçtan sonra değerli yorumcularımızla yorumlamaya çalışacağız. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgili Özcan Purde'ye değerli görüşler için teşekkür ediyorum. Ve Samsun'dan Eyüp Sultan'a selamlar diyerek bugünkü yayınımızı da kapatıyorum.
Hayırlı akşamlar, çok teşekkürler. Hocam.